Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sistemi size söyleyeceğim. Hemen başlayalım. Sistem bu arada yenilendi. Ee, hemen aktaracağım. Ama ondan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi öncelikle üç tane mega kenti sayalım. İstanbul yarın e, rüzgarlı salı günü yağmurlu ama gecesi merkez için bir iki saat kar yağabilir ama tekrar yağmura çevirecektir. Ee, yükseklerin ise e, geceye doğru artık kara, kara, kar olarak düşmeye e, düşecektir ve üç dört santim tutabilir. E, çarşamba günü ise bulutlu, yükseklerin ise parçalı bulutlu. Hemen Ankara geçelim. Ankara pazartesi yani yarın parçalı bulutlu, salı yağmurla başlayıp sulu kara çevirip sonra kara çeviren kar çarşamba günü de komple kar olarak yağıyor. İzmir'e hemen bakalım. İzmir'de zaten yarın üç gibi başlayacaktır yağmur. Pazartesi, salı yağmurlu, çarşamba ise, ise parçalı bulutlu olarak gösterilmiş. Hemen uygulamamıza geçelim. Evet, yarın İzmir'de biraz kar var. Edirne, Tekirdağ buralarda biraz hafif kar görünebilir. Ay yağmur pardon. yedisine bütün Trakya, İzmir, e, Muğla'nın deniz kıyıları, Antalya, e, Çanakkale, Aydın bu aralarda yağmur var. sekizinde bakın dikkat edin Kırklareli ile Edirne'ye acayip bir şekilde yağmur geliyor. Yani aşırı çok olmasa da bayağı bir çok geliyor yani yoğun. Sonra o kara çeviriyor arkadaşlar sekizinde. Gördüğünüz gibi İstanbul'un Anadolu yakasının yüksekleri ve Bursa'nın yüksekleri, Çanakkale, Balıkesir, Kocaeli, Kocaeli'nde yağmur var daha doğrusu. Tekirdağ, Kırklareli, Edirne buralarda artık karlaşmaya başlıyor. Hatta Diyarbakır, Malatya'da buna dahil. Ama Diyarbakır ve Malatya'da çok az bir yağ, kar var. Yani aşırı az. Hemen yağmurlu illerimize geçelim. İzmir, Manisa, Muğla, Antalya, Bursa'nın merkezi, İstanbul merkez ve Kocaeli Adapazarı ve Anadolu yakası İstanbul. Hemen geçelim dokuzuna doğru. dokuzunda Konya'da, Bursa'nın yine yükseklerinde, Ankara'da, Antalya'nın Toroslarında, Eskişehir, Afyon, Sinop'un yükseklerinde yine Bartın'ın yüksekleri, Zonguldak e, merkezle beraber kar alıyor. Yağmurlu illerimiz Adana'nın merkezi, e, Zonguldak'ın, hatta Zonguldak değil Bartın'ın aşırı denize yakın olan yerleri, Sinop'un denize yakın olan yerleri ve Samsun, Antalya e, yağmur olarak gösterilmiş. Onuna geçelim. Onun da e, Erzurum, Samsun, Trabzon, Konya, e, Malatya buralar, hatta Hakkari, Van buralarda kar alıyor arkadaşlar. E, başka olarak Batı Karadeniz, yani Samsun ve Samsun'un batı ilçe illerdeki e, yerler kar alıyor. Yağmurlu illerimiz Diyarbakır, Gaziantep, Hatay. Başka da yağmurlu ilimiz yok. on biri Diyarbakır'da yağmura çeviriyor. Hatay'da yağmur var zaten. Hakkari taraflarında biraz böyle bir kar görünüyor, çok hafif. on ikisinde arkadaşlar güzel geçiyor güneşle. on üçüne geldik. Görüyorsunuz yine güzel geçiyor. Ama on beşinde artık Antalya'da yağmur başlıyor. Toroslar'da da kar başlıyor. Bursa'da da merkezine değil ama merkezinden yükseklerine biraz kar başlıyor hafif. on altısına doğru çoğalacaktır bence. on altısına doğru doğu tarafına kayıyor. Gaziantep'e yağmur var. Ee, yağmurlu illerimiz başka. Hatay'da çok az bir görünebilir. Başka da yok. Ya karlı illerimiz Bursa'nın yine yüksekleri, Eskişehir'in yüksekleri, Bilecik'in yüksekleri ve Konya'nın merkeze dahi hafif bir kar alıyor. on altısında arkadaşlar e, gitgide artık doğu tarafına kayıyor. Yine Gaziantep, Adana'da yağmurlu, karlı illerimiz Hakkari ve Gaziantep'in yüksekleri ama aşırı yüksekleri. on yedisinde Hakkari ve Van'da kar var. on yedisinde e, Sinop'un yüksekleri yine Bartın, Zonguldak'ın yüksekleri, Düzce, Bolu kar alıyor. on sekiz arkadaşlar Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Hakkari, Van, Ankara'nın yüksekleri kar alıyor. Yağmurlu illerimiz baktığımda şu anda yok. Sadece Samsun'da biraz çok hafif bir yağmur görünebilir. on dokuzunda hatta yirmisindeymiş bu. Rize'de, Trabzon yükseklerinde, Artvin ve Ardahan'da kar görünüyor. Yağmurlu bir ilimiz yok.
yirmi biri bakın kar geliyor arkadaşlar. İstanbul'da yağmurla başlıyor. E, Tekirdağ'da hatta Edirne'nin de kıyıya yakın olan yerleri de yağmurla başlıyor. Ama karı çeviriyor. Gördüğünüz gibi gitgide geliyor. yirmi ikisinin tam öğlen saatleri. İstanbul'un Avrupa yakası yüksekleri yani Beylikdüzü, Arnavutköy, işte kuzey ilçeleri ama Avrupa yakası sadece. Çatalca, Silivri buralar kar alıyor arkadaşlar. Hmm. Bu arada Edirne'de bayağı yoğun bir kar bekleniyor. Bir de yirmi üçünde bu daha da gelir böyle doğu tarafına. Yani İstanbul bu yıl yani yirmi üç yirmi dört gibi e, bayağı güzel bir kar alabilir tekrar. Ama belki yani aşırı az bir şansla, yüzde yirmi şansla. Yağmurlu illerimiz İstanbul Merkez, Kocaeli, Adapazarı, Bilecik, Bursa, Çanakkale ve Tekirdağ'ın böyle çok denize yakın olan yerleri. Bildiğiniz denize sıfır olan yerleri. Hemen geçelim sıcaklık haritamıza. Şimdi bu kadar yoğun yapıyorsa, İstanbul'a bile yoğun yapıyorsa demek ki hava soğuyordur. Çünkü İstanbul'a güzel kar için mor lazım, mor renk. Şimdi bildiğiniz gibi yarın soğuk hava dalgası giriyor. Ama gördüğünüz gibi azalmış. Ee, etkisi daha da azalmış ilk başlara göre. Ne zamana kadar duruyor? on birine kadar. on, hatta onun ayın onun saat böyle üç gibi batı ilçelerden çıkıyor. Bu tabi e, genel ülkeden çıkıyor. Doğu Anadolu'da kalıyor sadece. Onun içinde bir sistem giriyor hafif. on dördünde daha da yoğunlaşıyor. Tabi güney illerde ise daha gelmedi. Gördüğünüz gibi on altı, on yedi. Çok hafif ama bu soğuk hava dalgası. Hatta sıcaklıklar çıkıyor beş derecelere tekrardan bir oynaşıyor. on dereceler görünüyor Ankara'da bile. Evet arkadaşlar. Dıdıdıdım. İşte bu. Şu soğuk. Hemen Avrupa'dan bakıyoruz. Avrupa'yı aç. Hemen en son şeyi alalım. İşte şuradaki dediğim morluklar geliyor. Bunu yarınki videoda daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Oo arkadaşlar net vurdu. Net şunu söylüyorum. Eğer böyle bir sistem gelirse buradaki morluklar var ya, komple Türkiye'yi alır götürür. Antalya'ya bile girer yani neredeyse. Böyle yaparsa. Çünkü soğuk hava dalgası oku iyi görürseniz, ok da zaten tam şu an e, görmüşsünüzdür fareyi. İşte şu soğuk hava dalgası böyle gelecek, Türkiye'ye girip çıkacaktır. Eğer böyle gelirse ama. Yarın bekleyeceğiz. Yarın daha iyi olacak. Daha güzel görünecek. Ve daha iyi şans haberleri alabiliriz. Bir de artık arkadaşlar İstanbul için şunu göstereceğim size. İstanbul için. Ee, şöyle bir şey göstermişler. Tabii bu biraz daha düşük gelme ihtimali ama yine de gelebilir mi? Gelebilir. Hemen göstereyim, yüklensin. Yükleniyor. Buraları biliyoruz zaten. Galiba bundaydı. Hop. Bakın yirmisinde tekrar bir kar görüyor diyor. yirmi bire, yirmi ikisinde. Yani yirmisinde de bir kar görüne, görünebilir ama kıyılarda da var. Dikkatinizi çekiyorum. Kıyılarda da. Merkezde bile kar yapacakmış. Ama daha düşük gelme ihtimali. Benim demek ki yirmi iki sistemi daha fazla gelme ihtimali. Videomuzun sonuna geliyoruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.